Sayın Cumhurbaşkanım, on üç on dört senedir iktidardasınız. İçkiye hiç yasak koymadınız. İçkiyle ilgili hiçbir şey söylemediniz. Bir şeyler söyler misiniz?
Değerli kardeşlerim, içen içsin. Çünkü her koyun kendi bacağından asılacak. Biz içmeyin demiyoruz ki. Zamanında ben de içtim. Sizler küçükken, ufakken kutu kutu pense oynarken ben kutu kutu Efes Pilsen içiyordum. Ama değerli kardeşlerim, kendinizi bira içerek hamballık yapmayın. Rakı içerek mangal kokusunu üstünüze sindirmeyin. İçecekseniz adam gibi için adam. Jimmy Red Bull'la gider diyorlar, gitmez. Tekrar söylüyorum. Jimmy, Johnnie Walker, Jack Daniels, bunlar popüler kültürün içecekleri olabilir. Ama içecekseniz benim size nacizane tavsiyem, değerli kardeşlerim, viskinin atası adeta babası Chivas'ıdır.